Söylemişler.
Bana bak Muharrem.
Ee, sana baktım Recep, söyle.
Bay Muharrem. Bak sana ben bir şey söyleyeyim.
Erdoğan, ben sana bakamam. Çünkü devlet sana bakıyor zaten. Sen de yakınlarına bakıyorsun. Ben fakir fukaraya bakacağım, sana bakamam.
Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok beklersiniz.
Evet. Bitirin efendim, şu adamlarınıza da oturun deyin lütfen. Milletvekili işte neyse.
Birbirimize takacağız da bizde üçüncü kişi var. Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Evet değerli meclis üyeleri. Niye ters ters bakıyorsun hayır? Öyle bakıyorsun. Bugün mübarek cuma. Çok çok ter... He?
Sayın Başkan.
Nereden öğrendiği meçhul, kim kulağına fısıldamış o da bilinmiyor. Bir otuz altı etnik unsurdan bahsediyor. Kimdir bu otuz altı etnik diyorsun, unsur diyorsun? Beşi altısını sayıyor, gerisi yok. Bire tutulmuştur. Başbakanı bu matematik dehasından dolayı tebrik ediyor. Kendisinden daha fazlasını bekliyor.
Neyimiz eksik? Bir şey eksik. Değerli Mutlular, bir şey eksik. Dürüst siyaset eksik. Namussuz siyaset eksik.
Yeter artık. Ne A K P, ne M H P, ne, ne C H P, işte M H P diyeceklerdir.
Muhteremler azıcık susun.
İki hafta kala şampiyon, şampiyonluğa ulaşan...
Terbiyesiz diyemezsin, terbiyeyi senden mi? Bırakın gelsin, bırakın gelsin, gel hele gel gel. Gel hele gel.
Ya bir sus be! Allah'ın belası adam bir sus be! Ya bir sus be! Allah'ın belası adam bir sus be!
Sevgili Zondukla, Zondukla, e, Zonduk, <laughs> Zonguldaklılar.
Kadriye Hanım'dan
Kadriye Hanım. Halime, ya sen annen yok mu? Sen ne isteyeceksin senden isteyeceksin.
Onun için her tarafta söylüyorum. Buradaki esnaf kardeşlerim de duysun, stoklarını yapsın. Ne kadar omo varsa, ne kadar tursil varsa, ne kadar persil varsa, ne kadar temizlik malzemesi varsa alayını alacağım. Haliç'e dökeceğim ve Adalet ve Kalkınma Partisi'ni üç defa orada değil, kırk defa yıkayacağım.
Yorgun yorgun konuşuyorsun.
Yokuşa saran kamyonlar gibi.
Koş Avni koş, coş Avni coş. Yani sinkaflı, e, ananı da al git diyen bir başbakana da böyle birisi yakışır.
E, Sayın Cinali Yıldırım, pardon Binali, Birali, Binali Yıldırım'ın e, kendisi Birali Binali dedi de oradan söylüyorum. Ha.
Komşu komşu. Hu hu. Oğlun geldi mi? Geldi. Ne getirdi? İnci boncuk. Kime kime? Sana bana. Başka kime? Kara kediye. Kara kedi nerede? Ağaca çıktı. Ağaç nerede? Balta kesti. Balta nerede? Suya düştü.
Yani biz çocukken yağmur yağıyor, seller akıyor, evet, evet. Arap kızı camdan bakıyor. Evet. Şimdi o değişti.
Nasıl oldu?
Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor.